Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda adı Rüzgarcık olan minicik bir serçe yaşarmış. Rüzgarcık'ın kanatları varmış ama uçmayı hiç öğrenememiş. Çünkü annesi daha yumurtadayken çok üşütmüş. Rüzgarcık da doğar doğmaz halsiz ve güçsüz kalmış. Bütün serçe arkadaşları gökyüzünde dans ederken o dalların arasında üzgün üzgün oturur, "Keşke ben de uçabilsem" diye iç geçirirmiş. Bir gün ormana bilge bir kartal konmuş, adı Gökdede'ymiş. Rüzgarcık çekine çekine yanına gitmiş. "Dede, neden uçamıyorum ben?" Kartal gülmüş. "Yavrum, kanadın var ama içinde rüzgar yok. Rüzgarı yemek yerken biriktiririz biz. Sen ne yiyorsun bakalım?" Rüzgarcık utanmış. "Birkaç tane solucan, bir tutam tohum. Ama iştahım yok ki." Kartal başını sallamış. "İşte bu yüzden kanatların yorgun. Gel, sana bir sır vereyim. Her sabah güneş doğmadan üç şey ye. Bir avuç taze çilek. İçinde demir var, kanını güçlendirir. Birkaç ceviz, beynine enerji verir, korkunu yener. Ve bir kaşık bal, gırtlağına kuvvet, kalbine cesaret verir. 41 gün aksatma. 41. günün sonunda gökyüzü seni çağıracak." Rüzgarcık çok şaşırmış ama dedesinin gözlerindeki ışığa güvenmiş. Ertesi sabah başlamış. Çilekler kırmızı kırmızı, cevizler çıtır çıtır, bal ise mis gibi. İlk günlerde bir şey değişmemiş. Kanatları hala ağır geliyormuş ama 15 gün bir tuhaflık hissetmiş. Kalbi daha hızlı atıyormuş. 30. gün rüzgarı içinde hissetmeye başlamış. 41. günün sabahı güneş daha doğmadan Rüzgarcık yerinde duramaz olmuş. Birden kanatlarını açmış ve hop, gökyüzüne fırlamış. O kadar yükseğe çıkmış ki bulutlar "Hoş geldin kardeşimiz" diye selam vermiş. Bütün orman şaşkınlık içinde izliyormuş. Rüzgarcık döne döne, takla ata ata uçmuş da uçmuş. Akşam döndüğünde Gökdede'ye sarılmış. "Dede, sen haklıymışsın. Yemek yemek kanatlarımı değil, içimdeki rüzgarı büyütmüş." Gökdede gülmüş. "Yavrum, en güçlü kanatlar midede değil, düzenli ve sağlıklı yenen lokmalarda büyür." O günden sonra Rüzgarcık ormanın en hızlı, en neşeli serçesi olmuş. Her sabah arkadaşlarına seslenirmiş. "Hadi çocuklar, çilek ceviz bal zamanı, gökyüzü bizi bekliyor." Ve onlar ermiş muradına. Biz çıkalım bir tabak meyveye, bir avuç cevize, bir kaşık bala. Masal bitti, tabağın boş kalmasın küçük kahraman.